Özlemediğim neredeyse hiçbir şey yok. Bu fotoğrafı okula ilk başladığım sene çekmiştim ana kapının arkasından. Şimdi düşündüğümde yani okula dair neredeyse her şeyi özledim. Sevip sevmediğim her şeyi özledim. Sadece okul değil aslında, bütün İstanbul'u özledim ama okulun benim için bambaşka bir yeri vardı. Çünkü şu an olduğum yerde olmamın asıl nedeni İstanbul Üniversitesi, İletişim Fakültesi. Bahçeyi özlüyorum. Küçük olsa da sınav çıkışında otomattan kahve alıp orada içip arkadaşlarla sınav hakkında konuşmayı veya başka şeyler hakkında konuşmayı özledim. Amfiler arasında koşturmayı özledim. Saatleri çakışan dersler için. Yani tüm hocaları, tüm arkadaşlarımı özledim.